Doktor hanım, bebek de Zeynep de iyi değil mi?
İçiniz rahat olsun. Dediğim gibi Zeynep Hanım da bebek de gayet sağlıklı. Yalnız Zeynep Hanım vitaminlerini kullanmaya devam etsin.
Tabii, tabii. Siz hiç merak etmeyin.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Ay Allah'ım. Hayır. Hayır. Olamaz. Olamaz.
Duydun mu Zeynep'im? Bak. O da iyi. Burada yanımızda.
Babası sizsiniz değil mi?
Benim. Bebeğin babası benim.
Hayır. Olamaz. Olamaz.
Teyzeciğim iyi misiniz? Teyzeciğim yüzünüz sararmış. Bir 5 dakika oturun isterseniz. Gelin şöyle oturun. Oturun teyzeciğim. İyi misiniz teyzeciğim?
İyiyim, iyiyim.
Peki geçmiş olsun.
Aliye Hanım, Tuğçe de mi bu hastanede? Olanları Zeynep'ten duydum. Çok üzgünüm.
Evet. Maalesef torunum burada.
Ben ne diyeceğimi bilemiyorum.
Peki sizin ne işiniz var burada?
Zeynep biraz rahatsızlanmıştı.
Ya ne oldu? Nesi var?
Biraz sancısı tuttu. Ben de çok korktum. Apar topar getirdim hastaneye.
Önemli bir şey mi? Bize niye haber vermediniz?
Sizin de telaşınız var. Derdiniz başınızdan aşkın. Meraklandırmak istemedim Aliye Hanım.
Zeynep yalnız mı şimdi?
Evet, kaydını yaptırmıştım. Zeynep şu an acilde. Onu görmek isterseniz götüreyim sizi. Hem içiniz rahat etsin.
Sen benim için çok kıymetlisin Zeynep. Keşke bunu bilsen. Keşke.
Aliye Hanım, Zeynep burada.
Allah kahretsin.
Sakinleştirici mi verdiler?
Yo, ağrısı çoktu. Birdenbire bayıldı. Şimdi kendine gelmesini bekliyoruz.
İkiniz mi geldiniz? Yani siz mi getirdiniz hastaneye?
Ha, evet, sadece ben vardım. Aliye Hanım, onu öyle görünce çok panikledim. Hemen bir taksi çağırdım, apar topar getirdim hastaneye.
Durumu nasıl?
Kayıt işlemlerini yaptırdıktan sonra doktoruyla karşılaştım. Tetkik sonuçlarının gayet iyi olduğunu, kendine geldiğinde hastaneden çıkabileceğini söyledi. Aliye Hanım, torununuzun da sağlık durumu gayet iyi. Merak etmeyin.
Torunum ha? Torunum. Bunu bize nasıl yaptın Zeynep? Oğluma nasıl yaptın?
Zeynep, canım, uyan. Bak kim geldi. Hadi canım. Aliye Hanım. Zeynep gözlerini açıyor.
Bebeğim. Bebeğim.
Canım, canım benim, hastanedesin şu an.
Yaşıyor mu bebeğim?
Sen hiç merak etme. Sen de bebeğin de gayet iyi. İçin rahat olsun.
Allah'ım şükürler olsun.